Merret! Gelinecem de yere! Yürüvünle yedik, yürüvünle diyalet ki. Kadir edo, ağam ne yedo? Lan pardak radyo oturuyorsun lan. Ağam, ağam. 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 Tuaşın futbolu ne? Oh, oh, oh. Ne öyle yine? Ha gelince mi yok Ne Ya. Şey dedin ama, vay kacım sana Ay kacım o, iyi ne yani. ne işte sessizlik oluyor Ay genç, onun ne da bunda çoğunluğun bunu, sessizliği oluyor yani. ya. Aycağı diyemedi ha. Ama gençlik meclis var ya. Öğününü diyor, uçak kalkıyorum ya lan. Akşama yatırın ama ya. Demem mi? Şuna ben ses vereyim mı? Öhüm Kovunun yaratma yaratıma korkum e mi Avin ne ediyin koyun oku yedik mi Oynaklı yalancıları kaç kere Artist ol sen Raja sakin Yaşadın beni raja ama Raja ama lan Ağır. Öz reklam edin yazı adım ağır. Akadaş bulmuş, jo reklam edin. Esuet kampanya. Türk mesanadan tehlike getirli. Ne mi lan? Asvici itil. Ayratin o ne mi? Mukodes kevenin gara ürtunu mu itişi? Gara hiç il Ya da